Çünkü final sahnesini söylüyorum. Kötü adamla dövüşüyorlar.
Ee? Evet.
Kötü adam alev alıyor.
<laughs> Neden?
Ama alev aldığı noktada da bir aktör kullanmamışlar ya da bir, bir dublör bir şey yok yani. Hani anladın mı?
<laughs> Odun mu alev alıyor?
Böyle bir tane kukla alev alıyor. Kuklayı bir şeye bağlamışlar, tamam mı?
<laughs>
Bak filmin final sahnesi. Kuklayı bir şeye bağlamışlar. Kukla böyle bir ama bariz kukla oldu yani, insana falan benzemiyor. Kukla işte. Kukla böyle sallanıyor, yanıyor bir yandan.
Abi.
Yanarken de Cüneyt Arkın'a demişler ki sen bu haliyle döv. Cüneyt Arkın da ama yanıyor ya. Korkuyor. O yüzden bak şöyle şöyle vuruyor bak.
<laughs> Yazık ne yaptın?
<laughs> Dövüşmüyor artık yani böyle. Amına koyayım diye.
Abi.
Ve sonra Alev'in ve Cüneyt Arkın'ın vurmalarının etkisiyle kuklanın ipi kopuyor.
He.
Kukla böyle düşüyor. <laughs> Yerde yanarken Cüneyt Arkın biraz daha dürtüyor kuklayı. Sonra gidiyor. Ama şöyle sopaya atıp gidiyor yani hani orada artık çekim